Merhabalar arkadaşlar. Aylık dergilerimiz geldi ve sizinle de paylaşmak istediğim içeriklerini göstermek istedim. Belki size de fikir olur, almak istersiniz. O nedenle gelin birlikte bir bakalım neler var. Şimdi burada iki ayrı dergi var. Bir tanesi Bilim Çocuk ve diğeri de Meraklı Minik. Tek de alabilirsiniz, ikisini bir de alabilirsiniz. Meraklı Minik daha küçükler için, 3 yaş ve üzeri için. Onu Elçin için aldık. Bilim ve Çocuğu da Ecren için aldık. Ecren 6 yaşında şu an. Ecren için ideal. 10 yaşa kadar da bence alınabilir. Diğeri Meraklı Minik ise böyle 3 yaşından küçük bebekler için de alabilirsiniz. Anneler ya da babalar yönlendirerek anlatabilirler içeriğini. Çünkü gerçekten çok zengin bir içeriğe sahip. Şu an Bilim Çocuğu inceliyoruz, görüyorsunuz. İçindekiler kısmı var. Kısaca özet geçmiş. Ya bilgi dolu resmen. Gerçekten meraklı çocuklar varsa, öğrenmeyi seven, yeni şeyler öğrendiğinde keyif alan çocuklar varsa gerçekten ilgisini çekecektir ve çocuklarınızı güzel oyalayacaktır <laughs> anneler. O nedenle tercih edebilirsiniz bence. Ve şöyle bir özellik de var. Hepsinde, yani iki farklı dergide de oyun kartları var. Yapbozlar var. Böyle nasıl diyeyim, kartondan ya, mesela şu an ilerledikçe göreceksiniz. Takvim var. Takvimin üzerinde derginin içerisinden çıkardıklarımızı yapıştırıyoruz. Görselleri zenginleştiriyoruz. Ya çok farklı etkinlikler var. Deneyler var içerisinde, yine evde küçük malzemelerle, böyle bulunabilen malzemelerle yapılabilecek. Dediğim gibi Bilim Çocuk şu an Ecren için olan. Bunu inceliyoruz. Şöyle de bir ayrıntıya değineceğim. Kağıt yapısı çok güzel. Çok canlı renklere sahip. O nedenle de çocukların ilgisini çekecek bir dergi. Ben ayrıyeten derginin içerisindeki oyunları, kartların birleşimini, bunları da, bu etkinlikleri de ayrı ayrı çekip paylaşmayı düşünüyorum. Merak edenler olursa diye. Genel anlamda bu şekilde. Ve burada bitiyor. Ek kartlarını göstereceğim şimdi yanında. Dergi ile bağlantılı olan kısmı buralar. Mesela bu 2024 takvimi gönderilmiş ve derginin içerisindeki Yönlendirmelerle bu takvim üzerinde de bazı işlemler yapılıyor. Mesela orada çıkan çıkartmaları oraya yapıştırıyorsunuz renklerine göre, aylarına göre. Takvimi daha farklı bir hale getiriyorsunuz. Burada çıkan kartların, mesela bu şeydi sanırım, çıkan kartlar için kutu yapıyorsunuz. Bakın burada kesiyorsunuz. Hatta böyle kesmenize de gerek yok. Elinizle çıkartabileceğiniz formda. Onu birleştirdiğinizde kutu oluyor. Yine bu farklı bir etkinlik. <clears throat> Burada bilgi kartları var. İnanılmaz güzel bilgiler var içerisinde. Buluşlar, icatlar. Ve yani hepsi birbirinden kıymetli gerçekten bu bilgileri. Yani tek bir dergide bakın toplamda 4, kaç oluyor? 6, 12 ve 18. Yani tek bir dergide bile 18 tane farklı kart, farklı bilgi geliyor. Bunları bir yıl topladığınızda inanılmaz güzel bir bilgi birikimi olmuş oluyor esasen. Bu da yine etkinliğe dahil çıkartmalardan. Ecren dinozorlara bayılıyor. Elçin daha çok seviyor aslında bunlara. <laughs> Şu an ben onlar olmadan açtım. İlk göstermek istedim. Çünkü çok dağıtacaklardır merakla böyle onu oraya onu oraya karıştıracaklardır. Derli toplu ben dağılmadan göstermek istedim. Burada bayağı açamıyorum. Açacağım inşallah. Bekleyin. Sabredin. Açacağım. Açıyorum. Evet. Hadi bakalım. Olmadı. Yapamadım. Ama yılmak yok. Çünkü ben mücadeleyi severim. İnatçıyımdır. Açacağım. Yani gidip mutfaktan makas getirmeye üşendim. Tabii ki açtım. Gördüğünüz gibi açtım. Parçalayarak da olsa açtım. <laughs> Evet, meraklı minik. Bu da bebişlerimiz için. Elçin için. Ek kartlarına da bakalım. Ama önce dergiye bir bakalım şöyle. İçinde neler var. Evet. Dediğim gibi renkleri çok canlı. Gerçekten inanılmaz canlı. Bakın burada hikaye anlatımı var. Mesela bu derginin konusu saatler üzerine, günler üzerine, haftalar üzerine. Yani minik çocuklarda o hafta olaylarını, gün olaylarını, yıl olaylarını, ay olaylarını oturtmak için. Gece gündüz mesela çocuklar çok karıştırır yani. Sabah mı yoksa akşam mı? Akşama sabah, sabah akşam derler, geceye gündüz, gündüze gece derler. Onun ayrımını yapabilmesi için güzel bir ek bu ayki.
Dediğim gibi içindeki çıkan etkinlikleri de ayrıyeten yapmayı düşünüyorum. Çeşit çeşit saatler, eşleme kartları var. Mevsim döngüsü kartı var. Bir yıl çarkım diye bir çark var ve bu çark harika, gerçekten müthiş bir oyun sunuyor size. Yani eğlenceli vakit geçirebileceğiniz ailece bu çarkı birleştirip yapınca göreceksiniz. Bugün, dün ve yarın oyun kartları var. Ve de rengarenk çıkartmalar var içerisinde. Evet, burada da bir tarif var. Bebişinizle birlikte yapabileceğiniz. Burada saat kulesi ile resim istemişler. Gönderenlerin resimlerini paylaşmışlar. Meraklı minikler, sincaplar var burada. Evet, ek kartları da şöyle genel anlamda bir göstereceğim size. Bunlar dün, bugün, yarın kartları, az önce bahsettiğim. Oyunun bir parçası. Bu da yine çarkın bir parçası olacak. Yani bunu çocuğunuzla birlikte birleştirebilirsiniz. Ayrıyeten kendiniz yapıp daha sonrasında oyun haline getirdikten sonra da yapabilirsiniz. Burada da yine oyun kartları var. Ve burada evet çarkımızın bir parçası. Sonbahar kış çarkının yarısı. Bir de ilkbahar yaz olacak. Evet, buradan basitçe tık çıkartıyorsunuz. Çıkartması da eğlenceli. Yine meraklı kartlarımızdan eşleştirme oyunu bu. Az önce bahsettiğim. Yani gelişimi için, özellikle erken çocukluk dönemi için çok çok verimli. Ücretinden de bahsetmek istiyorum. O kadar uygun ki aslında. Yani dergiyi tek almak istiyorsunuz. Örnek veriyorum, Meraklı Minik'i alacaksınız. 75 liraya yıllık ücreti. Evet, yanlış duymadınız. Sadece 12 ay boyunca geliyor ve sadece tek bir ödeme yapıyorsunuz. 75 lira. 12 ay boyunca hiçbir ödeme yapmıyorsunuz. Her ayın birinde postanız çıkıyor. Kargonuz çıkıyor. İkisini bir alırsanız mesela iki farklı bilim dergisi alacaksınız. O zaman daha uyguna geliyor. Mesela biz bunu 135 liraya aldık. İki farklı dergi. Dediğim gibi 12 ay boyunca gelecek. Sadece bir kez ödeme yaptık. O da toplamda 135 liraydı. Bu kadar yani. Evet, eşleştirme kartlarından yine bu şekilde. Yani <clears throat> burada pullar var.
Bu da yine oyuna dahil olan kartlardan. Yani şu an anlamsız duruyor ayrı ayrı. Ama birleştirince güzel şeyler çıkıyor. Takipte kalın çocuklar. Ben bunların hepsini tek tek yapacağım çocuklarla. Ecren'le ve Elçin'le ayrı ayrı. Onları da sizinle paylaşacağım. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yani yorum yaparsanız sevinirim. Bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Abone olmayı unutmayın lütfen. Ve videolarımızı da beğenirseniz çok mutlu olurum. Ben Ecren ve Elçin annesi Tuğba. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.